Evet sevgili arkadaşlarım, sıra geldi olasılık konusuna. Olasılık konusunda bazı kavramları çok iyi öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü olasılığın can damarı işte burada. İlk başta olasılık nedir? Bir olayın olma ihtimaline olasılık diyoruz. Deney var, örnek uzay var, çıktı var. Deney bir paranın atılması deneydir. Sonuçları yazı ya da turanın gelmesi, işte bunun oluşturduğu kümeye örnek uzay kümesi diyoruz. Bu çok önemlidir. Çıktı ise yazı veya tura gelmesi, yani sonuç kısmıdır çıktı. Bir zarın atılması bir deneydir. Peki zarda 1 var, 2 var, 3 var, 4 var, 5 var, 6 var. İşte bunların bulunduğu kümeye örnek uzay kümesi diyoruz. Peki sonuçlar 1 ya da 2 ya da 3 ya da 4 ya da 5 ya da 6 gelmesi ise çıktıdır. Ya da 4 kırmızı 3 mavi bilyenin bulunduğu torbadan bilye çekilmesinde örnek uzayım ne olacak? 4 tane kırmızı, 3 tane mavi. Kırmızı ya da mavi gelmesi de olayın sonucu, yani çıktısıdır. Arkadaşlar örnek uzayı E harfiyle gösteririz. Şimdi bir hatırlatma daha yapalım. Bir madeni para atılma deneyinde örnek uzayın eleman sayısını 2 üzeri n. Zar atılma üzerinde de 6 üzeri n ile buluruz. Buradaki n atım sayısıdır. Bu bize olasılığı çözmemizde çok yardımcı olacak bir özellik. Sorumuz şu şekilde. İki madeni para atılma deneyinde örnek uzayı bulunuz. İki madeni para atılıyorsa örnek uzayı 2 üzeri 2'den atım sayısı 2, 4 elemanlı olacak. Bakalım örnek uzayım ne olurmuş? Ya ikisi de yazı gelebilir, ya ikisi de tura gelebilir. Ya birincisi yazı, ikincisi tura, ya birincisi tura, ikincisi yazı gelir. İşte örnek uzayı bulduk. 3 madeni para atılırsa örnek uzay bulunuz. 2 üzeri n'di formülüm, 2 üzeri 3'ten 8 elemanlı bir küme bulmam lazım. Hadi bulmaya çalışalım beraber. 3'ü de yazı gelebilir. İkisi yazı, biri tura gelir ama bu gelen tura değişik yerlerde gelebilir. Ya da ikisi tura, biri yazı gelebilir. Bu yazı gelmesinin değiştiği durumlar veya üçü de ne olabilir? Tura gelebilir. Sayalım bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet. 3 madeni para atılmasında örnek uzayımı işte bu şekilde buluyorum. Önemli olan sayısı, şu örnek uzay yazmayı da öğrenelim ki bazı spesifik sorularda çok işimize yarayacak. Bundan emin olun.
İki zar atılma deneyinde örnek uzay. 6 üzeri n miydi zar atılmada? İki zar atılıyorsa 36 elemanlı bir örnek uzay bulacağım. E ile göstereyim. Küme şeklinde yazacak olursam bayağı uzun sürecek. 1'e 1 gelebilir. 1'e 2 nokta nokta 1'e 6 gelebilir. Ya da 2'ye 1 gelebilir. 2'ye 2 nokta nokta 2'ye 6. Bu şekilde 6'ya 1'den 6'ya 6'ya kadar ki gelen bütün sonuçlar benim örnek uzayımı oluşturabilir. Şimdi diyor ki bunu permütasyonda bolca işledik. Permütasyon kombinasyonu bileceğiz ki olasılığı iyi yapalım. 6 kişi düz bir sıraya sıralanmasında örnek uzay. Düz bir sıraya sıralanmasında örnek uzayı yani tüm sonuçları bulmak için ne yapıyorduk? Faktöriyel yapıyorduk. Demek ki 6 faktöriyel benim neyim oluyor? Örnek uzayımın eleman sayısı oluyor. 6 kişi kare şeklinde bir masaya oturacaksa bunun örnek uzayını sormuş. Ne yapıyorduk? Kare masayı da yuvarlak masa gibi düşünüyorduk. Bir kişiyi sabit tutuyorduk. İşte benim örnek uzayımın eleman sayısı ne olur? 5 faktöriyel olur. Hemen devam edelim. Diyor ki 4 mavi, 3 sarı, 2 kırmızı bilye arasından 2 bilye seçme olayında. Burada şart var mı? Yok. Toplam o zaman benim kaç bilyem var? 4 mavi, 3 sarı, 2 kırmızı. Toplam benim 9 bilyem var. A şıkkında bu 9 bilyeden 2 tane seçmem benim işte örnek uzayımın eleman sayısını bildiriyor. B şıkkına geçtiğimde diyor ki 4 maviden birine, 3 sarıdan birine, 2 kırmızıdan birini seç. Birbirine bağlı olaylar olduğu için çarpım durumunda işte örnek uzayımın eleman sayısı budur. Birkaç tanım daha verelim. Olay. Örnek uzayın her bir alt kümesine yani çıktılarımıza olay denir. Bir madeni para atıldığında yazı veya tura gelmesi nedir? Bir olaydır. Bir de imkansız olay vardır. Gerçekleşmesi mümkün olmayan olaya yani boş kümeye imkansız olay denir. Filmlere bakmayın. Filmlerde para dik gelebilir ama gerçek real hayatta dik gelmesine ben karşılaşmadım. Bir madeni para atılmasında paranın dik gelmesi imkansız olaydır.
Kesin olayda gerçekleşmesi kesin olan olaylar. Yani örnek uzayın tümü kesin olaydır. Erkeklerin bulunduğu bir sınıftan bir kişi seçeceksin. Seçilen kişinin erkek olma olasılığı tabii ki kesin olaydır. Şimdi bakalım, iki madeni para atılıyor. Üst yüze gelenlerden en az birinin tura gelmesi. En az biri tura gelecek. O zaman bunun eleman sayısını istiyor. Ya biri yazı gelecek ya biri tura gelecek. Değil mi? Diyor ki en az biri tura gelsin bana yeter. Ya birinci tura gelecek, ikinci yazı gelecek. En az biri dediği için ikisi de ne yapabilir? Tura gelebilir. Bu birinci yol. Veya iki madeni para atılımında tüm örnek uzayım kaç elemanlı? 4 elemanlı. Bu tüm durum. Artık buna alışmamız lazım. İstenmeyen durum ise ikisinin de ne gelmesi? Yazı gelmesi. İkisi de yazı gelme durumu istenmeyen durum. Bu kaç tane? Bir tane. Tüm durumdan istenmeyen durumu çıkartırsam geriye istenen durum kalır. Yani en az birinin tura gelmesi 3 elemanlı bir kümeden oluşur. Diyor ki 3 madeni para atılıyor. Üst yüzeye gelen ifadelerin en çok ikisinin yazı gelme. Şimdi 3 madeni para atılıyorsa 2 üzeri 3'ten 8. İstenmeyen durum ne? En çok ikisi yazı gelecek ya. Yani üçünün yazı gelmesi istenmeyen durum. Tüm durumdan istenmeyen durumu çıkartırım. Geriye istenen durum kalır. İki zar atılıyor. Üst yüzeye gelen sayıların toplamının 8 olma olasılığının eleman sayısı. Şimdi birinci zarı şuraya yazalım. İkinci zarı buraya yazalım. 1'e 6 olmaz. En fazla zarımda 6 var. 2'ye 6 ya da 6'ya 2'yi toplarsam 8 olur. 3'e 5, 5'e 3 ya da 4'e 4 gelecek. 4'e 4'ü bir kez yazacağım. Niye? 4'e 4, 4'e 4 fark eden bir şey yok. Aynı eleman bir kümeye bir kez yazılır. O zaman bakın 1, 2, 3, 4, 5. Kaç elemanlı bir kümeymiş? 5 elemanlı bir küme oluşur.
Diyor ki birbirinden farklı matematikten 4 tane, fizikten 5 tane, kimyadan 3 tane bir rafa dizilecek. Fizik ve kimya kitapları bir arada olacaksa ne yapıyordum? Bağlıyordum. Toplam o zaman benim kaç kitabım oldu? 4. Bağladığım için bundan beraber 5. Bağladığım için 6. 6 kitap düz bir rafa 6 faktöriyel şeklinde sıralanır mı? Sıralanır. Fakat fizik kitapları kendi içinde yer değiştiriyordu. Bir de kimya kitapları kendi içinde yer değiştiriyordu. İşte bu olayın eleman sayısını bulduk. Hatırlıyorsunuz permütasyondan. Hiç değişen bir şey yok. O yüzden permütasyon, kombinasyon konusunu lütfen bir tekrar edin. Olasılığı çözebilmemiz için bu çok önemli. Diyor ki 4 kız 4 erkek yuvarlak masa etrafında oturacaktır. Tamam, yuvarlak masamı çizdim. 2 kız arasına bir erkek gelecek. O zaman ben şöyle kızları bir yazayım. 2 kız arasına bir erkek gelecek. O zaman buraya bir erkek, bir erkek, bir erkek ve bir erkek gelecek. Olayının eleman sayısını sormuş. Yuvarlak masada ne yapıyordum? Bir kişiyi sabit tutuyordum. Kızlardan birini sabit tutarsam 4 eksi 1 faktöriyel. Kızlardan birini sabit tuttum. İki kız arasına bir erkek geleceği için burada 8 eksi 1 yapmayacağız. İstenen duruma bağlı bir eksini yapacağız. Yani kızlardan birini çıkarttım. Geriye kalan 4 erkek kendi istedikleri gibi yer değiştirebilirler. Küme verilmiş. İşte bu kümenin elemanları kullanarak en fazla 3 basamaklı kaç çift sayı? En fazla 3 basamaklı dediği için 1 basamaklı, 2 basamaklı ve 3 basamaklı olabilir. En fazla 3 basamaklı. Şimdi çift olacak. Bir basamaklı da çiftler ne var? 0 var, 2 var, 4 var. 3 durum var. 2 basamaklıya bakalım. Çift olması için birler basamağı çift olacak. 0, 2, 4, 3 durum var. Peki rakamları farklı diyor mu? Demiyor. Ama 0 başa gelemez. O zaman 2 basamaklı olmaz. 4. 3 basamaklıya bakalım. Çift olma şartını yazdım. 0 başa gelmez. Hepsi başa gelebilir. 3, 12, 60, 72, 75. Olayının eleman sayısı işte budur.
Kupkuru kelimesinin harfleriyle yazılabilen 7 harfli anlamlı ya da anlamsız kelimelerin yazılması olayının eleman sayısı. Bu neydi arkadaşlarım? Tekrarlı permütasyon değil mi? Kaç harften oluşuyor? 7. 7 faktöriyel. Tekrar edenler 2 tane K, 3 tane U. Başka var mı? Yok. İşte bu kupkuru kelimesinin harflerin yerleri değiştirerek yazılabilecek 7 harfli anlamlı ya da anlamsız kelimelerin yazılma olayının eleman sayısını bulduk. Diyor ki aralarında Ahmet'in de bulunduğu 8 kişi arasından 4 kişilik bir ekip seçilecek. Ahmet'in de bulunması. 8 kişi var, bunlardan biri Ahmet. Kaç kişi kaldı? 7. 4 kişilik bir ekipten biri Ahmet olacaksa Ahmet'in yanına kaç kişi seçeceğim? 3. Bunu da neyden yapıyorduk? Kombinasyondan yapıyorduk. Böylece örnek uzayı nasıl bulacağımızı öğrendik. Gelecek derse de olasılık fonksiyonu yapacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah ders çalışmalar çok iyi gidiyordur. Az kaldı zamanımız ve bütün konuları bitireceğiz. Bundan sonra hemen hemen hafta içinde bayağı bir konu yayınlamaya dikkat edeceğim. Beraber başaracağız arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.